Merhaba sevgili arkadaşlar. Ata tatilde dördüncü sınıftan beşinci sınıfa geçen öğrenciler için hazırlanmış olan tatil setimizi birlikte inceleyeceğiz. Tatil setimiz toplamda on fasikülden oluşuyor. Bildiğiniz gibi tatilimizde on hafta. dördüncü sınıfta artık sizler gelecek sene ortaokul öğrencisi, beşinci sınıf öğrencisi olacağınız için biraz daha ders ağırlıklı olarak hazırlanmış. Öncelikle bundan bahsetmek istiyorum. Ayrıca iç kapakta da yer verilmiş fasiküllerin ve bulmacaların yanıt anahtarına internet sitesinden ata yayıncılık nokta com internet sitesinden ulaşabileceğiniz belirtilmiş. Az önce de bahsettiğim gibi tatil kitabımız biraz daha böyle eğlence tarzında hazırlanmış. İlk grupta baktığımızda bir, iki ve üçüncü sınıflarda, fakat dördüncü sınıfa geldiğimizde şunu görüyorum ki yıl içerisinde öğrenmiş olduğumuz konular pekiştirilmesi amaçlı daha çok ders konularına yer verilmiş. Yani yıl içinde öğrendiğimiz konuları buradaki bilmeceler ve bulmacalar, eğlenceli bilmeceler ve bulmacaları çözerek aslında pekiştirmiş oluyoruz. Çünkü bulmacalar ve soruların tamamı ders tekrar temaları içermekte. Örneğin birkaç etkinliğimizi isterseniz gözden geçirelim. Verilen ifadelerde bu ifadeleri karşılayan sözcükleri eşleştiriniz. Burada fen içerikli bir etkinlik verilmiş. Örneğin farklı bir etkinliğe geçelim. Aşağıdaki soruların cevaplarını bulmacadaki yerlerine yazınız. Numaralı kutuların içindeki harflere şifre kutusunu yazarak şifreyi bulunuz dediği bulmacada da bir e, sosyal bilgiler, milli mücadele yıllarını anlatan, bilginizi ölçen bir bulmacaya yer verilmiş. Tabii bunun içinde sadece baktığımız zaman e, ders içerikli, tekrar içerikli değil, e, ders tekrarınla birlikte aslında bilmeceler, fıkralar ve bulmacalarla birlikte size eğlenceli bir tatil dönemi geçirecek çok güzel etkinlikler mevcut içeriğinde. Dediğimiz gibi tatil kitabımız toplamda on fasikülden oluşuyor. Ayrıca şundan da bahsedeyim. Her fasikülümüzün arkasında Atacan ve Aycan karakterlerinden oluşan çizgi roman tadında güzel, çok harika öyküler mevcut. Tatil kitabımız bu şekilde ilerliyor. Toplam yüz altmış sayfadan oluşuyor tatil kitabımız. Bahsetmiştim az önce de, toplamda da on fasikülümüz var kitabımızın içerisinde. Tatil kitabının içerisinde arkadaşlar e, ikinci kitabımız Okuduğunu Anlama. Dedik ki tatil kitabımızın içerisinde keşke biraz daha okuma metinleri olsaydı. Orada da aslında Okuduğunu Anlama kitabımız devreye giriyor. Şu vaziyette gün gün, yani komple kitap olarak taşımak yerine gün günde fasikül şeklinde taşıyabileceğiniz, örneğin tatile gittiniz ya da bir yere gezmeye gittiniz. O günü de boş geçirmek istemiyorsunuz. Sadece bu föyü alarak o günün öyküsünü hem okumuş, ayrıca Öykü sonunda bulunan beş N bir K sorularından oluşan çoktan seçmeli testlerini çözmüş. En son fasikül arkasında da hikayeyle alakalı farklı etkinlik ve bulmacalara yer verilmiş. Yani tatilde size güzel vakit geçirmek için yayın evi çok harika bir e, seri hazırlamış, tatil seti hazırlamış. Bunun gibi toplamda da on haftaya on öyküden oluşan e, okuduğunu anlama fasikülümüz mevcut. Üçüncü kitabımız Genel Yetenek, Dikkat, Zeka, Akıl Oyunları ve Kodlama kitabımız. E, bu kitabımız da aynı şekilde aynı mantıkla hazırlanmış. E, dikkat gerektirici içeriğinde etkinliklere yer verilmiş, kodlama etkinliklerine yer verilmiş, e, akıl oyunlarına ve genel yetenek sorularına yer verilmiş. Bu da toplamda on hafta on fasikül şeklinde hazırlanmış. En iç föyünde de detaylı ve görselli cevap anahtarına yer verilmiş. Üçüncü kitabımızda Genel Yetenek kitabı ve son kitabımız Yaz Testim. Yaz Testim de öncelikle şundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Google Play veya App Store'dan indireceğiniz herhangi bir karekod okuma programıyla beraber Ata Optik okuma programını cep telefonunuza indirdiğinizde her föyümüzün arkasında bulunan ön, örneğin ikinci hafta föyünü alalım. Testlerini çözüyoruz. Tüm derslerden oluşuyor. Her testimizin arkasında da şurada görmüş olduğunuz gibi bir optik formumuz var. Optik formumuzu işaretleyip optik okuma programımızla okuduğumuz takdirde detaylı bir e, karneye sahip olmuş oluyoruz. Dersek ki benim analizli bir e, karneye ihtiyacım yok, ben sadece doğru mu yanlışı mı göreyim bileyim yeter diyorsak da kitap arkasında e, cevap anahtarına yer verilmiş arkadaşlar. Aslında dört kitabımız birleştiği zaman da hem eğlenceli hem de öğrendiklerimizi, bilgilerimizi pekiştirici güzel bir e, tatil setine sahip olmuş oluyoruz. Tatil setimiz toplamda dört kitaptan oluşuyor. Sizlere bir ambalaj içerisinde gelecek. Dilerseniz kitabımıza en hızlı kitap nokta com internet sitemizden kolaylıkla sahip olabilirsiniz. Şimdiden tüm dördüncü sınıflarımıza iyi tatiller diliyoruz. Ortaokulda başarılar diliyoruz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.